Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere %100 kabarma garantili bir anne keki tarifi vereceğim. Ben burada malzemelerimi hazırladım. Birazdan da tarifi size tek tek okuyarak yapma aşamalarına geçeceğim. Şimdi öncelikle şöyle şuraya 4 tane yumurtamı alıyorum. Bu 4 tane yumurtayı aldıktan sonra hemen birazcık bir çırpacağım yumurtaların sarısı ve akı karışsın diye. Gördüğünüz gibi sadece yumurtanın sarısı ve akı karışacak kadar çırptım. Şimdi üzerine 1,5 su bardağı toz şekerim var. Şöyle bir, şöyle de buçuk olan yarım su bardağı şekerimi de ekliyorum. Şimdi bunlar güzelce beyazlaşıncaya kadar çırpacağım. Ve şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yumurta ve şeker karışımı bir mayonez kıvamına yaklaştı ve çok da güzel kabardı. Şimdi ben bu aşamada 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bu sıvı karışımları da böyle sadece karışacak kadar, yani bir dakika kadar en fazla çırpacağım. Bu kadar çırpmış olmam şimdilik yeterli benim için. Şimdi arkadaşlar bu aşamada ben unumu ve kabartma tozumu koyacağım. Un ölçüm 3 su bardağı olacak. Şimdi ben elemek üzere buraya 3 su bardağı unumu aldım ve elemeye başlıyorum. Üzerine 2 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya da ekleyeceğim. Şimdi bu aşamadan sonra artık mikserimi kullanmıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir spatula ile dışarıdan içeri doğru karışımımı güzel bir şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Bu şekilde hem topaklanma falan da olmuyor. Çok güzel de karışıyor ve kesinlikle <laughs> %100 kabarıyor. Şu an bana Zehra da katılıyor. <laughs> Kesinlikle kabardığına. Bu şekilde dışarıdan içeriye doğru ben kek karışımını güzel homojen bir kıvama getireceğim. Ve gerçekten böyle pofur pofur bir kek oluyor arkadaşlar. Bu aşamaları bu şekilde yaptığınız zaman yani kekinizin kabarmama ihtimali yok. Artık yani ya kullandığınız malzemeler bozuktur ya da kabarmama ihtimali yok, yani o kadar garanti veriyorum. Ben şimdi bunların hepsini güzelce karıştırayım. Şu şekilde karışımın bir kıvam aldı. Şimdi ben bunu iki renk yapacağım. Buraya kakaomu ayırmıştım. Hamurumu hemen ikiye bölüyorum. Şimdi şöyle bir kabımı aldım. İçerisine hamurumu bölüyorum.
Bu kadar yeterli. Bir kısmını kakaolu, bir kısmını beyaz olarak zebra kek yapacağım. Borcamda. Yani kalıpta da tabii ki çok güzel oluyor ama bugün canım böyle borcamda yapmak istedi. Şimdi bu aşamada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu hamura katı bir şey gireceği için şöyle yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar şöyle bir süt koyuyorum. Üzerine kakaosunu serpiyorum. Ve bunu adam akıllı karışsın diye azıcık bir mikserle çırpacağım hemen. Ve burada görmüş olduğunuz gibi iki karışımım da hazır. Şimdi ben böyle büyük bir dikdörtgen borcamı bir güzel yağlayacağım. Siz ister tereyağı ister margarin kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde margarinle yağlıyorum. Güzelce kenarlarını da süreceğim şu şekilde. Çünkü kabardığında çıkması kolay olsun diye. Böyle görmüş olduğunuz gibi borcamımın her yerini bir güzel yağladım. Şimdi birazcık beyaz karışımdan, birazcık kakaolu karışımdan, yani biraz sade biraz kakaolu. Bu şekilde tek tek dökmeye başlayacağım. Şimdi ilk önce sade kek karışımından biraz koyuyorum. Üzerine kakaolu karışımımdan ekliyorum. Bu şekilde hamurlarım bitene kadar bu işleme devam edeceğim.
Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bir kakaolu bir beyaz böyle asimetrik bir şekilde kek karışımlarımı döktüm. Ve şöyle bir kürdan yardımıyla şu şekilde ebruli bir desen yapmaya başlıyorum. Bu böyle, bilmiyorum, hem çok zevkli oluyor hem de gerçekten tam bir anne keki havası katıyor. Hem de kakaolu karışımı böyle asimetrik döktüğünüz belli olmuyor. Eşit bir şekilde dağılmış gibi oluyor. Böyle bütün parçaları şöyle gördüğünüz gibi, hatta bütün aralıklardan şu şekilde tek tek çeke çeke yapıyorsunuz. Ve görüntüsü gerçekten çok güzel oluyor. Ve dilimlere ayırdığınızda iki karışımın rengi muazzam gözüküyor. Şimdi bütün işlemleri tamamladım. Şimdi bunu fırına 180 derece ayarında yaklaşık 40-50 dakika pişecek şekilde koyuyorum. Ve 40 dakika sonra sonuçlarda görüşürüz. Olduğunuz gibi kekim o kadar güzel kabarmış ki şöyle bir bıçak testi yapıyorum. Ve bıçağım temiz çıktı. Gördüğünüz gibi artık kabarmaktan çatlamış. Şimdi tezgahımın üzerine aldım borcamımı. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kabarmış ki artık kekim kabarmaktan çatlamış. Şimdi bir 5 dakika kadar böyle dinlendireceğim. İlk sıcağı çıksın, ardından dilimleyeceğim ama gerçekten hem çok güzel görünüyor hem de çok güzel kokuyor. Dediğim gibi bu tarifi deneyin. Yani %100 kabarma garantisi veriyorum. Gördüğünüz gibi şu borcamın kenarından da göstereyim. Neredeyse iki parmak borcamı da aşmış arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kekim artık soğudu ve ben dilimlemeye başlıyorum. Şuradan şöyle başlayarak kare kare dilimliyorum. Ve arkadaşlar dilimlemiş olduğum kekim içini de çekti. Şöyle size yandan göstermek istiyorum. O kadar güzel bir görüntüsü var ki. Şöyle ben tabağıma aldım. Şimdi çayım da oldu. Bir bardak çayımızı da dolduracağız ve gayet güzel bir şekilde kekimizin tadına bakacağız. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.